Bilindiği gibi sınav puanlarının oluşmasında, hesaplanmasında kullanılan veriler her yıl değişebiliyor. Nasıl değişiyor? Soru çözüm ortalamaları değişiyor. Soru çözüm ortalamalarına bağlı olarak başarı yığılmaları değişiyor. Yani standart sapmalar değişiyor. Bu nedenle puanlar nasıl ortaya çıkarsa çıksın bir sıralamayı amaçladığı için bu puanlamalar, asıl arkadaşlarımızın dikkat etmesi gereken nokta başarı sıraları olmalıdır. Örnek vermek gerekirse Kocaeli Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin 2012'de başarı sırası 14.100'müş örneğin. 2013'te 20.000'e çıkmış. Efendim Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin 9070'miş 2012'de, 2013'te 11.000'e çıkmış. Başarı sıralarında da okulun popülaritesine bağlı olarak, okulun çok tercih edilirliğine bağlı olarak değişiklikler meydana gelebiliyor. Ama bu programların taban puanlarında tam tersine başarı sıralarında bir değişiklik olurken taban puanlarında da tersi yönde bir değişiklik olmuş. Yani taban puanlar düşmüş. Birisi örneğin 435'ten 412'ye düşerken diğeri 448'den 430'a düşmüş. Ama başarı sıralarında bu kadar ciddi bir düşüş görmüyoruz. Bu nedenle arkadaşlarımızın başarı sıralarını ölçü almaları ve bu konularda işi bilen, bu konuda deneyimli insanlardan destek almalarının yararlı olduğunu düşünüyorum.